Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde iki eksenli işlemlerde pah komutunu tanıtacağım. Bu komuta geliyorum. Gördüğünüz gibi benden bir unsur seçmemi istiyor. Ben oluştur diyorum. Pah komutu diyorum. Tamam dedim ve benden bir sınır belirlememi istiyor. Ben buradaki pahımın üst kenarını belirliyorum gördüğünüz gibi. Mouse'un ortasına tekerleğimi bir kere bastırıyorum ve gördüğünüz gibi pah unsuru açılıyor karşıma. Buradan pah tarafını sol taraf diyorum ve OK diyorum. Eğer offset olmasını istiyorsak buradan offset sayısını belirtiyoruz veya toleransımı da buradan ayarlamış olabiliyorum. Yine eğimini kırk beş derece, biz burada altmış veya otuz derece diyerek de işlem yapmış oluyoruz. OK diyorum. Benden takım seçmemi istiyor. Yönet diyorum. Kütüphaneden yükle dedim. Benim kütüphanede bulunan takımımı göndermiş oluyor. Tiplerden pah komutunu seçiyorum ve buradan pah komutumu seçmiş oldum. altıya kırk beş milimetrelik pah kırma takımını seçiyorum. Tamam dedim. Uygula diyorum. Ve benden hesaplanmasını istiyor. Takım yolunu evet diyorum ve gördüğünüz gibi takım yolunu bana hesaplamış oldum. Ayarlar menüsüne geliyorum. Birinci menüsünden temel olarak diyorum. Burada gördüğünüz gibi hızlarını, finishini, ilerlemesini buradan verebiliyorum. Tolerans ve adımlarda gördüğünüz gibi toleransını buradan ayarlayabiliyorum. Yataydaki payını ve dikeydeki payını belirleme şansım oluyor. Burada yanal paso çapı takımın ilerlemesine göre yüzde kaçsa o ilerlemeyi vermiş oluyoruz. Yine paso sayısını buradan belirlemiş oluyoruz. Burada dikey paso tipini gördüğünüz gibi sabit paso dediğimizde azami belirli aralar arasında paso vermiş oluyoruz. Değişken dediğimizde gördüğünüz gibi değişken olarak azami askeri Z'deki paso miktarlarını vererek işlem yapmış oluyorum. Sadece temel diyorum ve temele kadar inmiş oluyor. Sınırlamalara geliyorum. Üst ve alt sınırlarımı belirliyorum. Pahta yine olmadığı için sınırlamalar belirlemiş olmuyorum. Yol ayarlarından ise kesme modunu gördüğünüz gibi düz veya ters diyerek işlem yapmış oluyorum. Ters paso diyorum. Kesme seviyesi sırasını yine seviyeye göre veya bölgeye göre, gördüğünüz gibi bölgeye göre sadece sol tarafta bir iki üç birinci bölgeyi bitirme ve diğer bölgeye geçiyor. Yine aynı şekilde seviyeye göre de, de gördüğünüz gibi birinci bölgede sol tarafta birinciyi yapıyor, sonra diğer bölgede devam ederek işlem yapmış oluyor.
Yine buralardan bölgelerin bağlantısı, takımın kalkışı olup olmadığını belirleme şansımız var. Yine takım telafisini belirleme, belirleyebiliyoruz. Bağlantı ve girişlerde burada otomatik yanaşma ve uzaklaşmada burada doğrusal, dairesel, doğrusal yine işlem yapabiliyoruz. Takımın geldiğinde daha doğrusal bir şekilde ama dairesel olarak işlem yapıyor. Yine burada gördüğünüz gibi dairesel, yine dairesel olarak ve doğrusal bir şekilde işlem yapmış oluyor. Ben daha doğrusal doğrusal diyorum. Parçamı seçtim. Güvenlik mesafesini sıfır diyorum. Hesapla diyorum ve gördüğünüz gibi hesaplama işlemi gerçekleştirmiş oldum. Sağ tıklayıp çizgisel simülasyon diyorum ve simülasyon başlatıyorum. Gördüğünüz gibi pahımı oluşturdu. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.